Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hatice teyzenizdeyim.
Ateşim yok teyze.
Hatice teyzenize geldim. Hatice teyzeniz bana sabah erkenden uyanmış. Kaçta uyandın?
Ezan okunu kalktım.
Babaanneciğim neler hazırlamışsın?
Ezan okunu.
Neden zahmet ettin?
Uyumuyorum ben. Uyukumuyorum. Yavrum gelecek.
Babaanneciğim bunu arıyoruz arıyoruz bulamaz kimse.
Torunum gelecek. Ya kendi babamdan bu zeytinler.
Böyle doğalı bulamazlar. Ah babaanneciğim, kendi tavuğun, kendi zeytinin, kendi ineğinizden.
Tavuğun yumurtasını veriyorum. Ha.
Babaanneciğim çok güzel bunlar, çok kıymetli.
Bak soğan ektim bak çocuk kızımı yedisin.
Nereye gittin? Görmedim ben.
Yani saksılar içinde ekiyorum işte. Ha bu saksıda.
Gerçekten mi? Babaanneciğim seni çok merak ediyor takipçilerim.
Bak acı biber yiyorum.
Diyor ki, ah babaanneciğim,
Bak zeytinle acı biber yerim, hastalık tutmaz.
babaanneciğim yurt dışında danışanlarım var. Bütün dünyanın tüm illerinde var. Diyorlar ki babaanne sağlığın neye borçlu? doksan yaşında diyorum, hastalığı yok.
Ben canım isterse yemeği yerim. Canım istemez bu yemeği yemem.
Değil mi babaanneciğim?
Ha.
Sürekli yemezsin.
Ha.
Sürekli yemezsin. Az yersin ve babaannem lokmalarını koparır.
Az yerim.
Öyle höpür höpür de yemez.
Ha.
Yani dikkat eder, az yer. Midesini rahatsız etmez.
Ha.
Babaanneciğim eskiden ben görürdüm seni. Sen böyle bazen karbonat, karbonat içerdin değil mi? Miden rahatsız olduğunda.
Ha.
O karbonatın da çok faydası çok. Sen soda diyorsun ona.
Ha, soda içiyorum.
Soda, evet, o da mideye iyi gelir değil mi?
Ha.
Ben onu danışanlarıma, ben şimdi onu danışanlarıma diyorum ki onu suyun içine katın, suyla için diyorum.
Barsıyı oynattırıyorum. Ha.
Zayıflarken süreci hızlandırır. Çünkü onun da e, aynı limon gibi. Limon da öyledir.
Ha.
Limon da zayıflatır. Zayıflamak isteyenler ne yapacak? Zeytinyağı, sebze, yeşillik yiyecek değil mi? Öyle hazır hamur işi yemeyecek.
Az yiyecek. Hamur işi yemiş hem de az yiyecek.
Tat, gidiyor restoranta tatlı yiyorlar sürekli. Tatlı şeker. Olur mu öyle zayıflamak?
Olmaz, zayıflamaz, şeker gitti mi zayıflamaz.
Olmaz. Olmaz. Para geldi, bolluk geldi, hastalıklar geldi.
Ha, bak, evvelce bizde hep yediğimiz zeytinyağı. Zeytinyağı, ben ondan yaşadım bak. Gö, gö, götün gelin beni göster.
Gö- görüyorlar seni şu an.
Bak, ha, ben zeytinyağı yedim. Ha bak, acı biber. Zeytinyağlan bu. Ha, öğlen bak acıkıdım, zeytinyağla acı biber yiyorum.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Restoranlardayız.
Aa, evde yemek yapamıyor.
Restoranta gidiyor. Evet, yemek yapmıyoruz.
Soğanı kavur, içine bir yumurta koy ye.
Değil mi babaanneciğim?
Ha. Parayla ne dükkanı gidildin ev adam olur mu?
Olmaz. Ben de öyle. Aynen öyle katılıyorum.
Ben şavuyu yakmadan yatıyorum orada.
Ya.
Para geçik çocuklarımın diye.
Değil mi babaanneciğim?
Ya.
Babaanneciğim şimdi sen diyorsun ki bana kızım bunu iç, hastalık girmez.
Tabii.
Sen içiyorsun bunu.
Ha.
Değil mi? Sen doksan yaşındasın. Bir hastalığımız yok. Hastanede yatmadık. Ya doktor bilmez babaannem. Gitmez.
Babaanneciğim, bu zeytinyağını içeceğiz değil mi babaanneciğim?
Ne anam? Ha, işim çok fayda.
Bunun faydası çok. Neye iyi gelir bu? Zeytinyağı.
Mide ağrı, mide ağrısına, ondan sonra soğuklamaya birebir.
Değil mi?
Ha.
Sürüyorsun. Sen bunu benim sırtıma bile sürüyordun. Boğazlarıma sürüyorsun.
Ufakken yağlıyordum seni, hep böyle yatırdım.
Değil mi babaanneciğim ya?
Ha.
Gerçekten babaannem. Yani senin ee, paha biçilemez değerin babaanneciğim.
Seni ben büyüttüm, çevik ettim, benim gibi oldun sen.
Değil mi babaanneciğim? Bana diyorlar nasıl bu kadar erken uyanıyorsun?
Benim gibi oldun.
Hiç mi diyor sen yor yorulmuyorsun diyorlar babaanneciğim.
Yine mi benzin? Yorulmam, Allah yorutmaz.
Değil mi babaanneciğim? Bak takipçilerim seni çok merak ediyorlar.
Ya ben tembel karı değilim.
Çok. Değil mi?
Aa, ben sabah ezanı okunla ineği sağardım, eşkiyi semirledim, tütünü giderdik. Ha.
Babaanneciğim hem yeşil zeytinin var hem siyah zeytinin var. Tereyağın var, yumurtan var. Ne isteyeceksin Allah'tan değil mi? En büyük zenginlik.
Allah sağlık iyilik.
Değil mi? Sağlığın olmadıktan sonra ne kadar paran olsa da bir işe yaramıyor.
Evvela sağlık iyilik. Aa.
İlk sağlık. Sağlığımıza iyi bakacağız. Kendimize iyi bakacağız. Doğal yiyeceğiz.
Buldun yeme.
Doğal yiyeceğiz. Öyle gidersen dışarıdan bulduğunu yersen hastalık girer.
Evde pişir kendin ye.
Hastalık girer, kıtlık da girer.
Ha, paran biter.
Olmaz. Olmaz babaanneciğim, olmaz değil mi?
Paran biter.
Ben danışanlarıma öyle söylüyorum. Zayıflamak istiyor musunuz? Köy tereyağı, köy yumurtası, köy zeytini yiyeceksiniz diyorum.
Tabii.
Köy soğanı, doğal bulduğun her şey.
Kendim al zeytini bastır.
Deme ya, isteyen insan evinin bahçesine bile eker.
Ha, ben bunu saksıya ektim.
Ya değil mi babaanneciğim? Biz ne yapıyoruz? Ayağımıza hazır gelsin. Dışarıdan söylüyoruz. Alo lahmacun, alo pideci, alo kebapçı. Olmaz. Olmaz.
Para kalmaz cepte.
Eskiden emek vardı, el gücü vardı. İnsanlar çalışıyorlardı değil mi?
Tabii.
Sen kışın paranı harcayabilmek için yazın ne yapıyordun? Tütüne gidiyordun, çalışıyordun.
Tütün eki göğüne gittim. Kiloyla pamuk topladım.
Hazır geliyor muydu para?
Hiç gelmedi kızım.
Hazır yoktu.
Gelmedi.
Yani konfor alanı yoktu, rahatlık yoktu, çalışıyordun. Şimdi evde gelinler herkes yatıyor. Para geliyor. Olmaz.
Ha, olmaz.
O zaman kilo da alırsın, hasta da olursun.
Bu para bereketi yok zaten.
Hasta da olursun.
Ha, bereketleri yok paranın.
Bedenini hasta ediyorsun. Hasta ediyorsun bedenini. Ben de babancım zayıflamak isteyen herkese söylüyorum. Zeytinyağı için. Zeytinyağı faydalı. Zeytinyağı tok da tutar, iştahını da keser, zayıflatır. Zeyt soğuklama, hasta olmamak için de birebir.
Soğuklama birebir.
Siz zeytinyağını hayatınıza baş tacı yapacaksınız. Zeytinyağı olmazsa olmaz. Biz kendi zeytinyağımız, ellerin çatladığı zaman bile elini, elinin üstüne sür, eline bile iyi gelir. Elini yumuşatır. En güzel krem.
Ha.
Krem yerine bunu sür.
Arkanı soğukladın, arkanı yağla, o, yat yerine birebir pamuk gibi.
Değil mi? Çocukların kulaklarına da sürüyorsunuz değil mi babaanneciğim?
Ha, kulağın içine akıtıyorum.
Bak çocuğun içine akıtıyor.
Çocuk ağlayan çocuğun kulaklarına akıtırım ben.
Babaannem aynı zamanda ağlayan çocuklar eskiden babaanneme gelirdi.
E ben şu ocak evim ben.
Ocak evi aynı zamanda babaanne.
Kulağına akıtırım ya.
Evet. E, yani bizim, benim köküm, geçmişim çok güçlü.
Uyur.
E, o yüzden bana böyle çok bilmiş hoca doktor diyebilirsiniz. Çünkü ben zaten doğanın içinde doğdum, doğanın içinde büyüdüm. O yüzden sizlere bunları gönül rahatlığıyla anlatabiliyorum. Burada köyde doğdum, köyde büyüdüm. Bana diyorlar ki sen şehirde mi doğdun?
Ya. Yo, köyde toprağın içinde.
Sen şehirde mi büyüdün diyorlar.
Toprağın içinde yavrum.
Sen zorluk görmedin mi diyorlar bana babaanne.
Ne diyor?
Zorluk görmemişsindir diyorlar.
E ne böyle fakirlik. Acıktım çocuklar, zeytinyağı sürdüm eline.
Değil mi? Evet.
Soğan verdi yedi.
Ben doğalı yedim, doğalın içinde oldum, doğalla büyüdüm.
Ha.
Yani size şimdi bunları önerebiliyorsam biliyorum, biliyorum da söylüyorum. Biz sağlıklıyız babam, zayıfız.
Ha.
Annem, babama, biz hepimiz zayıfız. Biz demek ki bir işi biliyoruz.
Çok,
Yani insanlara önerebiliyoruz.
çok yemeyeceksin ekmek, çapır çupur yemeyeceksin. Az yiyeceksin.
Değil mi baba? Değil mi babaanneciğim? Biz Ege bölgesindeyiz. Ege bölgesinde babaannem Çamlıyurt köyündedir kendisi. Ee, her hafta onu ziyarete geliyorum. Ben de böyle babaannem daha size çok öğütler verir diye düşünüyorum. YouTube kanalımda da haftanın bir günü Hatice teyzenizi çekmek istiyorum. Babaanneciğim sen de buradan birçok kişiye konuşmak ister misin?
Selam söylüyorum. Hepinize Allah iyilik versin. Hepinize Allah'a emanet. Allah iyilik versin.
Çok memnun olduk. Eğer bizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi ve eğer istediğiniz konular varsa anlatmaya hazırız. Sevgiyle kalın.
Allah hayırlı ömürler, hayırlı akşamlar.
Görüşürüz.